Çenesinden böyle kan akıyordu. Yavrum konuşsana.
Babam nerede?
Bana bak. Ne olup bittiyse anlat. Senli sensiz karşılaşır bu densiz. Ne bileyim ben, bir şey olur. Duydun mu beni?
Bu olanları görmedin duymadın, tamam mı?
Tamam beyim. Beyim, üstüme vazife değil ama babanla bir konuşsan. Ha? Bu oğlan böyle delirdikçe sağa sola konuşacak. Canını sıkılacak.
Bu saçmalıklara kanacak değilim ben.
Asıl saçmalık dan diye vuracak alnının ortasından yakında.
O Yılmaz denen yanaşma gene gelmiş.
Helal abi, helal.
Ne oluyor ayol?
Ne, Yılmaz mı dedin?
He, Yılmaz gelmiş.
Niye gelmiş peki?
Aman ne bileyim ben. Sigortası mı varmış neymiş?
Allah Allah. Muhasebeye gitseymiş ya. Evden evrak mı istenirmiş canım?
Babamla telefonla konuşmuş da o yüzden gelmiş.
Evet, konuştuk ama şirkette buluşacaktık biz onunla.
Allah aşkına. Bu adamın kağıdını küreğini verin. Gelip böyle kapılara dayanmasın bir daha. Bade nerede? Yatıyor mu daha?
Gelmez o bugün kahvaltıya. Yani tuvalette karşılaştık da. Midesinin bulanıyormuş, gözlerimi kararıyormuş. Öyle bir hallerde. Herhalde gelmez.
Bugün ne yapacaksın baba, işin var mı?
Hiç, evde kalacağım herhalde. Yorgunum biraz, uzanır dinlenirim diye düşündüm.
Hava güzel, biraz dolaşalım ha.
Yusuf. Ne oluyor Allah aşkına?
Anne, babamla hava almak için illa bir şey mi olması lazım? Hı?
Tabii de. Yani.
Çok ceza almam değil mi ben?
Yok, dava tazminat davası canım.
Pardon. Alo teyze.
Kız, müjdemi isterim vallahi. Yılmaz Yusuf'a her şeyi anlattı. Seninkinin suratını bir görecektin, darmadağın oldu.
Teyze.
Ama tamam ağzımdan kaçtı ya işte. Gerçekten de seninki değil ha. Bugüne bugün evli barklı kadınsın ortağım.
Teyze ne olur uzatma. Duruşmaya geldim zaten. Söyle.
Ne duruşması kız? Hamiyet burada salınıp duruyor kara evde.
O değil zaten. Cüneyt'in davası.
Sen manyaklaştın mı ya? Hani vazgeçtiydi oğlan?
Vazgeçmemiş. Babam da yalan söylemiş. Kapatıyorum ben. Böyle mi alıyorsun hıncını?
Zoruna mı gitti? Benim de gitti. Havva senin adını vermişler dediklerinde yer ayağımın altından kaydı.
Ben sana sebebini anlatmadım mı?
Ben de yedim.
Ya sabır.
Davalı Havva Karagül, davacı Cüneyt Uyan.
Ne mahkemesi abla? Nereden çıktı şimdi bu?
Aman. Lüzumsuzun biri Cüneyt bizim kıza dava açmış.
Cüneyt mi? Cüneyt kim abla?
Çok derin hikaye paşam. Manyak, musallat işte bizimkine. Bayağı da teferruatlı. Ben sana sonra anlatırım. Şimdi mahkemeye gideceğim. Haberin olsun diye aradım, tamam mı paşam? Haydi.
Abla.
Murat kullansaydı oğlum. Nereye gidiyoruz Yusuf? Niye buraya geldik Yusuf? Bir şey mi var?
Yılmaz sigorta kağıtları yüzünden geldi öyle mi?
Sabah evet demiştim baba.
Bu ne demek şimdi oğlum?
Ben de sana soruyorum baba, bu ne demek? Baba bak, kahvaltıda böyle kimsenin huzuru kaçsın istemedim, bir şey söylemedim. Sen bizden bir şey mi saklıyorsun baba?
Sayın Hakimim, müvekkilimin de şikayetinde belirttiği gibi Havva Hanım kendisini hiç cürüm olmayan bir olayda tek suçlu gibi göstermiştir. Davanın kitle iletişim araçlarında yer almasından dolayı müvekkilimin kişilik hakları geniş ölçüde zarar görmüştür.
Ben o ifadeyi zorla verdim.
Sıra size gelene kadar sessiz olun.
Baskı altındaydım diyorum hakim bey.
Bu beyanda ilgili kanıtınız var mı?
Hamiyet Hancıoğlu'nun hakkındaki suç duyurusu ve açılan dava en net kanıttır hakim bey. Kendisi müvekkilimi ölmüş göstererek sahtekarlık cürmünden yargılanıyor. Zira müvekkilimin Cüneyt Bey'i suçlamak zorunda kaldığı ilk ifadesinde de bizzat yanındaymış Hamiyet Hanım. Bu da Havva Hanım üzerinde nasıl bir baskı kurduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Aklınca böyle mi yırtacağım zannediyorsun ha? Gözümün içine baka baka Yusuf için yaptım diyordun ya. Bile bile oyuna getirdin beni, bile bile.
Otur yerine, size söz hakkı verirsem konuş.
Sayın Hakimim, Havva Hanım hakkında açılan davayı öğrenince babasını müvekkilime yollamış. Şikayetini geri çekmesi için önce tehdit, sonrasında rüşvet teklif etmiş. Bunları ispatlayacak şahitlerimiz de mevcut.
Şirkette de biz bunu konuştuk, söyledim. İşte çıkış kağıdını bir de kalan maaşını almaya gelmiş. Ben de mevzuyu yine aynı zannettim. Onun için öyle söyledim.
Baba sen iş mevzundan bahsediyorsun. Adam gelmiş başka bir şeyden bahsediyor. Sabah kapıya geldi baba. Git dedim buna. Başım belaya girecekti çünkü. Bana ne dedi biliyor musun? Biz seninle kardeşiz dedi baba. İnanmadım, git dedim. Bu münevver meselesinden dolayı kendini aklayacak. Bizim canımızı sıkmak istiyor dedim. Yılmaz doğru mu söyledi baba?
Davalı ve davacı taraflar dinlendi. Adları geçen Hamiyet Hancıoğlu ve Remzi Karagüllü'nün ifadelerinden sonra davanın görülmesine karar verildi.
Baba bir şey söyle. Baba bir şey söyle, yalandı baba.
Ben böyle olmasını istemezdim. Ama Yılmaz'ı duyduğumda annen sana hamileydi. Seni bana göstermezdi bunu bilseydim. Ailemiz dağılsın istemedim. Anladım ki artık anlatmak için çok geç. Onun için sustum.
Peki, geçmiş olsun.
Sağ olun. Hadi hayırlı olsun kardeşim. Dava senindir artık.